PC masası bak sana ben öyle bir stilde LoL oynuyordum ki. <clears throat> O zamanlar böyle işte ailevi sebeplerden Beylikdüzü'ne falan gitmişiz. Bilgisayarım yok. Bir tane böyle laptopum var. Laptop da LoL'de güzel FPS veriyor ama abi bir zaman sonra kasıyor. Ya abi nasıl yaptırmaya da böyle şey yok. İyi, aleykümselam Fatih abi. Yaptırmaya da para yok. Ya yaptır ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Abi ben böyle üzülüyorum böyle. Ya annem de böyle bir gün böyle uyuyorum, bir kalktım bir sistem yapmış annem. Böyle laptopu koymuş. Laptopun hani ısınan alt yeri var ya, yanlarına böyle ikişer tane kitap koymuş laptopun. Altına da böyle bir kaseye buz yapmış. O buzu da böyle bir örtmüş. Hani alttan o buzdan böyle hava geliyor, bir de altı da açık ya. Ya öyle ya, öyle de kasıyordu ama normalde bir saatte bilgisayar böyle oynanmayacak hale geliyorsa 3 saatte geliyordu o hale. O annemin o şeyi fena yani. Doğal klima aynen. Eldeki imkanlarla valla duygulandık ya. Şu an benim PC de öyle baba. Hani onun çok annem zaten benim çok akıllı bir kadındır ya. Allah aşırı yani. Öyle çok dilendim ya, sonra ne oldu? Ha sonra da Ant diye takımda oynuyordum. Orada bir tane laptop vermişlerdi de böyle onun çağa atlamıştım. Victor laptop. Acaba o marka hala var mı? Dur bakayım. Victor laptop. Ha hala var lan. Ha yok lan. Victor diye böyle bir tane laptop vermişlerdi. Sonra bu Victor laptopu takım bizden geri istemişti lige çıkamadık diye. Adamlar da şöyle anlaşmış. Bizim kadro kesin lige çıkacak. O zaman daha ilk böyle ligin ilk zamanları. Tam zamanlı pro'ya geçecek. Bunlar zaten lige çıkar diye bizimkiler şeyi sözleşmesi yapıyor Victor'la. Hani %100 çıkacaklar gibisinden. Bir dakika bir pik yapayım geliyorum arkadaşlar. Ne oynayacağız ya? Ama biz de gidip çıkamadık. Laptopu istediler. Ben dedim abi dedim o kadar oynadık. O sırada e-spordan biraz para kazanmıştım. Takım sahibiyle de aram iyiydi. Dedim abi laptopu vereyim dedim. Bana bir dedim bir tane dedim oyuncu koltuğu ver bari. Takaslayalım hani. Ondan oyuncu koltuğunu laptopla takasladım. Oradan da abi kendime bir bilgisayar aldım. Tık sistemi dizmiştim. Skarner top faciası mı? <coughs> Completing ya. Bir de double tenacity mi? Double tenacity boş olabilir. Şöyle go. Tryhard tryhard full. Abi ailen destekledi mi e-spor serüveninde? Ya yani annem şey diyordu. Ya liseyi abi bari liseyi bitir diyordu. Yani liseyi bitirmeden ben senin dedi hiçbir şeyine şey yapmam diyordu. Ben de pek desteklemiyorlardı tabi. Ama böyle hani öncesinde de ta ufakken bile böyle CS 1.6'da dedim ya işte mouse kazanıyorduk falan. Mesela gidiyordum mouse'u 50 liraya satıyordum, anneme veriyordum. Hani oradan bir zaten altyapıyı koymuştum ben, anladın mı? Annem böyle biraz şeydi. Ya bir de o zamanlar sektör böyle de değil. Hani birini gösteremiyorsun yani. Ya hani bak işte baba 2000 lira kazandık falan filan. Ha hani o zamanki şey ya oğlum Ya onlar şey yok, gösterebileceğim bir şey yok. Neyi göstereceksin ki? Bak böyle bir şey var, ne bir şey yok. Neyse, iyi böyle zamanları hatırlamaya çalışıyorum. Annem işte tek dediği liseyi bitir. Ne yap ne et liseyi bitirdi diyordu. Gerisi benim hani de değil, ne yapıyorsan yap. Ama dedi liseyi bitir. Ha tabii ama sonra ilk böyle paralar kazanılınca falan böyle eve meve veriyorsun. Oradan sonra zaten rahatladık yani. Bunun güzeli uçuyorum gökyüzüne, öldün gerizekalı. Aa ölmedi. Flash Ignite'a flash atan Jace mallığı. Tabii canım bırakırım. Parayı böyle bir verdim mi? Aa, oğlum otur oyna oyna. Tık hemen böyle masaya çay falan. Bizi böyle ta 2016'da Riot şeye götürmüştü. Böyle bir konferansa bize eğitim verecekler diye. Orada böyle bize şey anlatıyorlardı. Bakın arkadaşlar siz bu işin işte ilkisiniz, Maradona'sı, Pele'sisiniz. Bu ilk sizle başladı falan. Biz böyle Kaan, ben, Şükrü ve Berkay, oğlum gidin gidin bunlar ne anlatıyor falan diye takılıyorduk. Aslında adamlar bize orada hani mantıklı şeyler anlatıyormuş. Yıl böyle 2015-16. Biz hani böyle daha veletiz ya. Falan yapıyoruz. Ne Fatih abim, ne istiyorsun? Ha, bilmiyoruz yani. Uğur'um ha söyle Fatih abi. Neyse dur oyuna döndüm. Allah Aatrox Skarner'da nasıl bir matchup'sa hani adama ne yapacağım bilmiyorum. Ha Fatih abi ne isteyecek? Ben merak ediyorum. Sabah Mehmet abiyle konuştum Fatih abi. Diyor Uğur diyor işte Elgato falan filan dur bakalım diyor. Fatih diyor şimdi neye ağlayacak diyor. Bunu da yaptık. Hani bakalım diyor bu sefer diyor neye ağlayacak. Ulan gül gül öldüm sabah kahve içerken ya. <laughs> Haydut Mehmet. Ben telefonu değiştim ya, numarası yok dedim abi sen kimsin? Anladım ama Mehmet abi olduğunu. Biliyorum hiç vermem. Bu arada 6 olduktan sonra bizim bu adamın kulesinin altında asla oynamamamız lazım. Bakalım oynayışı kesiyor musun? Bir tane de kuleden. Dur biz bir şurayı bir komple bir pushlayıp bir reset yapalım ya. Aynen ben şuraya bir komple bir reset koyayım da bir base atayım. Ve adam kullan botu da almış. Ne yapabilirim adama düşünüyorum da chatim. Yapabilecek bir şey bilmiyorum yani adama karşı. Adam duruyor dümdüz. Benim şu an buralarda çok dikkatli oynamam lazım. Hani Darius Skarner matchup'ından Skarner'a karşı temkinli oynamayı ayıktım biliyor musun? Yani şöyle yürüyüp bir ward falan koyabiliriz. Skarner kule altına çekecek birazdan, arkadan Lili'ye çıkacak. Ayık mısınız ona? <laughs> Ayıksınız değil mi birazdan ne olacağını? Benim bu adama ilk bir düz bir Q atmam lazım. Herald'ı falan alalım.
Flash flash. Öldüm. Ya abi annenin a**ayım geri zekalı çocukları ya. Abi adamın ya zevk aldığı şeye bak abi. Ya adamın oyundan zevk aldığı şeye bak. Duruyor, tamam mı? Sadece duruyor. Ha ben kulenin altına gelirsem adam beni çekiyor. Gel lan bana gel. Flash'ı yok, tamam, bunu biz öldürdük ya. Allah oğulları. <laughs> Oh be. Çok iyi oldu. Hem de herifi Herald'a çağırıp koşup öldüm ha. <laughs> Oh yattılar. Yalnız yanda orada Skarner'a da bir tane yasladım, onu gördünüz mü? Ha, ver oğlum plate'i de. Yine gelmiş midir ya bunun ultisi? Adam goldu tek almak istiyor bizimki. Ultim geliyor. Stunla be onu. Beni öldürdü Eko, sen niye gittin oğlum? Sigara içmek zorundayım chatim. Kusura bakmayın. Gülmeyin s**lanızı. Ya bundan zevk almak ne abi? Ya abi ben yani abi oyunda 1500 tane karakter var abi. Lan oğlum sen nasıl bir oğlusun, anladın mı? Lan git ya. Ne anlıyorsun oğlum? Ne anlıyorsun yani? Ya bundan bir insan nasıl zevk alabilir ya? Bana de ki ya böyle muhtemelen adamın ya şöyle zevk alıyor olabilir. Ya koyayım ya, çektim kulenin altına ve. Max adamın alacağı zevk budur. Kalbinin gıcık gıcık salak salak çocuğu. Yanımda olsa bacaklarını kırarım götün ya. Tamam abi biz de ölmeyeceğiz, bu kadar basit yani. Ben de ne ağladım ya. Biz de ne ağladık değil mi çetim? Biz de adama ölmeyeceğiz, bu kadar basit. Direkt abi QSS'i de birazdan hiç gülme ana seni aptal yeteneksiz pezevenk. Ha ne bir lane bilgisi lazım şunu yapmak için, ne bir mekanik bilgisi. Ha, hiçbir şey lazım değil abi adama. Ben de tamam, ben de öyleyse öyle, hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım. Oyun bitince bakalım kimin ekranında Victory yazacak. Bir de kara.
Oha, öyle beni öldürecek mi bu adam? Ha? Adam beni öyle öldürse ne kopardım biliyor musun? Salak, minyonları öyle izlersin işte anası. Buna bir dive mi atsak ya? Buna bir dive var mı ya, dive? Lan onu nasıl tutmaz abi ya? Hadi be, nasıl ölmedi abi? Kes. Salak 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 çocuğu. <laughs> Ver şu plate'i daha, plate'i alamadık. Hadi be. Bak şimdi ben ne alıyorum çocuğu seni, hadi bakayım. Big NT by the way. Drake'e bye bye diyeyim. Bakın ben şimdi ne item aldım. Yalnız o Zed bizi var ya side lane'de pırı pır edebilir. Bak bakalım biz ne aldık. Hadi bir ulti bassana bana. Gel gel gel. Dur dur, senin ananı oğlum ben. Oğlum Skarner. Babacığım. Oğlu Skarner. Babacığım. Niye burada beyler? Ben öldüm. Ey şadi. Ey da. Ezreal flash. Oy. Oğlum oğlu Skarner. Babacığım. Oğlum anasını koyduğumun Karner'ı. Babacığım. Nasıl keyfim yerinde anlatamam size biliyor musun? Valla şu lavuğun böyle öldüğünü görüyorum ya, nasıl keyfim yerinde anlatamam size. Oğlum annesini yumruğu çaktığımın Karner'ı babacığım. <laughs> Ama ninja tabii de kökledi yalnız ha. Ve vallahi keyifler kakaya. Nasıl deli oldum, nasıl deli oldum anlatamam size. Sadece Skarner'a basmaya aldım. Böyle adam beni çektiğinde ona basacağım, boş boş suratıma bakacak. Sırf o adamın benim o suratıma boş boş bakışını görmek için aldım yani. Benim TP'm yok, bir şeyim yok. Siz neyin tribindesiniz ki? İkinci Herald yani. Sanki sanarsın baron alıyor alıcı adamlar. Keşke ulti bassaydım ya.
Your team has destroyed a turret. Shut down.
Şerefsiz, ben öldüm bu arada.
Lan o Q çıksa bari ya. Keşke o Q'yu çıkartabilseydim ya. Lilia'nın şeyine beklettim QSS'i de boş yaptık sanırım. O Q'yu çıkarsam bizimkiler hepsini keserdi bu arada chatim. Anla ki. Happens. Bozuk'un yazdığına baksana bak. Benim canım yazı mı yazmış bakayım. Aha bu nasıl bir yayın ya. <laughs> Can ama yani. Ya kanka Can. Bak şimdi. Adam abi Skarner'ı almış. Ya hani ne bir lane bilmene gerek yok. Ne mekanik çocuğu sadece ben buraya geldim. Şöyle yerden tık şeyi koyuyor. Rrr, kulenin altına çekiyor. Ya ne zevki var kanka. Ya ne zevki. Ha fena gıcık oluyorum kanka. Ha ona aşırı sinir oluyorum yani. Bunun oğlu Karner diyeceğim ben artık bu Skarner'a. Gideyim şu Skarner'ı şurada. Neredesin lan? Hakan Balamiri. Nerede lan bu? Aha geldim geldim gir. Oy orrocu. <laughs> Anneni anasını iki tane tokat vurup yerde bayılttığımın, tam biraz daha küfürü uzatacaktım da iğrenç yerlere gidiyordu. Tuttum son anda kendimi biliyor musun? Vallahi çok iğrençleşecektim bir yerde. Hani son anda tuttum kendimi. <laughs> Allah Allah Allah, tövbe yarabbi, cehennem. Vallahi cehennem ya. Ben bota gidiyorum abi. Tamam sen Jace gel tapa kanka. Hiç pişman. Abi şöyle Skarner'ı bir kere birebir de kesip adama küfür etmek istiyorum arkadaşlar ya. Vallahi şu adamı böyle bir kesip adama küfür etmek istiyorum ya. Böyle şu Skarner'la aynı odaya girip böyle adamın böyle ağzımdan böyle tükürükler çıkarak böyle bağıra bağıra adamın suratına küfür etmek istiyorum ya. Sizde de böyle bir hissiyat uyandırdı mı bu şerefsiz arkadaşlar? Barona gitsenize. Ben de şuradan bir ilerleyeyim abi. Slowly slowly ama bak. Bak slowly oynayın slowly. Böyle löngüt diye o barona girme ha.
You have been slain.
Gözüküyor muyum lan chat kamerada? Gözüküyor muyum şu an? Cenimin içinde cehennem. Gözükmüyorsun abi. Tamam. Z no R. Deliğin gözüküyor abi. Oğlum götüm nasıl gözüksün? İmkansız. Aynaya bakmışsındır. <laughs> Cehennem ateşten ibaret değil. Öte öte bebe. <laughs> Evet deyip benim resmi yok be Fatih abi. Fatih abi sana demedim ha, daha demin. Abi hani Draktharr alınmıyordu. Canım sıkıldı Draktharr hani böyle farklı bir şey vibe'ı yapsın diye aldım, anladın mı? LoL'e girilmiyor. E girme abi sen de, ne oluyor ki LoL'e girmeyince sanki? Hayatın son, hayat bu a**ımın LoL'ü mü arkadaşlar ya? Benim abi en sevdiğim skill bu oyunda Braum'un en sevdiğim yeteneği olan W yeteneği.
Killing spree.
Tanrı gel lan buraya kaşar. Hop QSS Or'un oğlu. Oy ya. Oğlum bunlar kim? Diğer itemi al. Diğeri. Ha bir de bu var. Doğru diyorsun. Bu şekilde aynen öyle. Black Cleaver yerine Shojin alsaydım babak. Şu an 3-6'yım ama 7-7-4 vibe'ı veriyorum fark ettiyseniz. Braum'un en sevdiğim yeteneği olan W yeteneği gittim gari arkadaşlar. Aslında şu an bottom lane'de olmam lazım ya arkadaşlar. Benim bottom lane'de olmam lazım. Böyle bir fight çıksa da dövüşsek ya arkadaşlar. Biraz damage mamaj atsak yani adamlara. Oğlum bizim Jayce ne fed lan öyle. Jayce'im geldim Jayce'im. Ananı tam cehennem prangasına ağzına veriyordum ya. Skarner! Sokarım oğlum bu kılıcı. Lenk. Tanrı'ya geldim, kılıcı şuradan aldım böyle o akrep götüne soktum lavuğun. Oh gider ayak fırağı da düzelttik babuş ha. Tam YouTube'luk maç oldu yani. <laughs> Bir kill daha alayım be. Ah be, bir kill daha alsak daha tatlı olurdu. GG VP 9x Skarner. <laughs> Hani neyden 9x Skarner oynuyor diye 9x, anladın mı? Adam Skarner oynuyor diye 9x'ledim adamı. Yalnız Challenger oldum West'te. Kaan ne yapıyor hiç gözükmüyor. Kaan delirdi birader. Kaan dediğin adam delirdi yani. Keep waiting for stats. Böyle yapacağım, puan gelmeyecek değil mi? Geldi mi puan? Bence LP gelmedi. Gelmiş. Kaç puan yazıyor lan? 157. Low Elo Master. Öyle o zaman bugün bir Grand Master'a atayım çarı ya.